Ben biraz ortamı yumuşatmak istiyorum. Gerçekten evet. Ben sinirleniyorum. Yani ben bu Şanlıurfa'ya yapılanları gördükçe inanın moralim bozuluyor. Yani ben dedim ya, ben artık esnaf kardeşlerime çıkmaya yüzümüz kalmadı. Yani millet diyorum siftahsız, perişan. Esnaf 2 aydır, 2,5 aydır iş yapmıyor Sayın Çap. Yani gerçekten biz artık üzülüyoruz ve ben şimdi Sayın Bakanıma bazı sorularım olacak. Sayın Bakanım, biz 4 yılda 400 projeden vazgeçtik. Ben size 5 tane soru soracağım. Ne olur bunların bari bize bir cevabını verin veya sözünü verin. Biz 4 yılda 400 projeden vazgeçtik. Çocuk hastanesindeki 12 metrekarede 8 hasta çocuk 8 anneyi bir daha yatırmayacağına bize söz versin. 1. 2. Günde 6 saat köylerde ve şehirde elektrik kesilmeme sözü versin bize. Bakın ben 400 projeden vazgeçtim. Günde 6 saat elektrik kesilmeme sözü versin bize 1 Nisan'dan sonra. 3. Köy yollarına gerçekten asfalt istiyoruz. Göstermelik değil.
Evet.
Bir yağmurla dağılan asfalt değil. Gerçekten asfalt istiyoruz. Bunun sözünü versin bize. Söz verip de yapmadığı hastaneleri yeniden yapacağına söz versin bize. Söz verip de yapmadığı hastaneleri yeniden yapacağını sözünü versin Sayın Bakanım bize. 5. Şehre sosyal ve kültürel anlamda bugüne kadar ne yapmış? Bunları halka bir açıklasın. Bundan sonra ne yapacak? Onun sözünü versin bize. Artık vaatleri bırakalım, yapılacak işleri konuşalım diyorum Sayın Çap.